Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısa bir aradan sonra e, V S atıyoruz. E, şeye yerel sohbete V S M yirmi dört V S isteyen gelsin yazmıştı. Ben de gittim. Kendisi emülatör. Bugün emülatörle M yirmi dört V S'si atıyoruz.
The blue team has scored for the first time.
Oha, yanlışlıkla vurdum lan. Ateş tuşuna yanlışlıkla bastım. Kendisi emülatör. Oy, emülatör. Emülatör biraz daha şanslı olabiliyor. Çünkü yani daha kolay, bilmiyorum, belki ya-, yakın temasta daha zor olabilir ama uzakta biraz daha şanslı olabilir. Emülatörde kullanmadığım için bilemem. Aa, nasıl oradan kafama gidiyor ya? Bayağıdır da emülatörle V S atmıyordum. Karşıma çıkınca bir video çekeyim dedim.
Kill! Cover me!
Başta duymadım sesini, sonradan duydum. Arkamdan geldi. Belki de önümdeydi, arkama döndü.
Target down!
Bazen biraz kolsuzluk yapabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İki parmak olunca elimden bu kadar geliyor. Aga be, dürbün açık kaldı. Alacağız arkadaşlar, hiç sorun değil. Öbür videoları da izlemediyseniz izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi be.
Reloading!
Önümde. Artık haritada arkadaşlar ayak izi gözüktüğü için biraz daha anlaşılıyor nerede olduğu. Ama şu an kaçıyor. Nerede ya? Ha, nerede bu?
Kill!
Sonunda ya. İki saat aradım adamı ya.
Cover me!
Adamın ismi Yusuf Emre. Benim de Yusuf Erdem.
Reloading!
<laughs> Oh. Aga be. Hayır. Uy. Yerde drop shot atarken üç yüz altmış dönümlerde şöyleydim, şöyle yaptım. Sen ben misin lan? <laughs> Sen ben misin lan? Aga be. Adam iki x atmış.
Expired!
V S'lerin devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip Oh! Tek yemedi. V S'lerin devamı için arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aga be. Başta çıkar diye düşündüm de. Arkadaşlar bu videodan önce altı x diye bir başlığı altı x yaparak bir video çek, bir video attım. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Eğer izlemediyseniz onu da izlerseniz. Üf, çok güzel bir şey attım. Bazı videolarda he-, şey oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar maçımızı yendik, emülatörü yendik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.